Allah'ım! Allah'ım! Kızım! Kendine gel çocuğum. Uyan hadi. Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Taksi! Bir taksi lazım. Aman Allah'ım!
Ne oluyor İbrahim?
Şurada o. Aman Allah'ım.
Ne? Ne orada?
Gelsene.
Ona ne yaptın ha? Ne yaptın ona?
Ne? Ben mi? Ben yapmadım. Hayır, hayır.
Peki ne yapıyordun burada?
Ben mi? Ben geçiyordum sadece. Ayağını gördüm çocuğun ve...
Bir yere ayrılmasan iyi olur İbrahim. Vay vicdansız vay. Birisi hemen polisi arasın.
Olay yerinde siz varmışsınız.
Evet, ben buldum onu.
Bizimle merkeze geleceksiniz.
Ama...
Alın arkadaşı.
Ben geldiğimde o buradaydı komiserim. Çocuğun hemen yanında. Vallahi günahını almayayım tabii ama çok telaşlıydı. Bir garipti durumu.
Hı hı.
Hani şahit mahit olmamız gerekirse yazıktır çocuğa ya.
Tamam. Tamam oldu.
Hı?
İyi akşamlar yenge.
İyi akşamlar.
Şey, İbrahim abi karakoldaymış.
Ne?
Karakolda. Bu gece oradaymış dediler. Haber vereyim dedim.
İyi ama neden? Ne olmuş ki?
Kötü bir şey yenge. Ahmet abinin ufak kızı Songül.
Kaza filan mı? Ne olmuş?
Yok yenge. Şey... Tacize uğramış. Şimdi komada zavallı çocuk.
Peki ama...
İbrahim abi de... Şey... Oradaymış o da. Yani... Bu yüzden karakola...
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Neyse. İyi akşamlar yenge. Ben haber vereyim istedim.
Abi ya, nasıl oldu bu iş be? Bu mahallede olmazdı böyle şeyler.
Oldu işte. Allah vere de çocuk sağ salim kurtulsa.
Adamı gördün mü sen? Ulan ne yere bakan yürek yakanmış Allah'ın cezası.
Hiç de beklemezsin halbuki.
Ya ben bunu yine de İbrahim'in yapacağını zannetmiyorum.
Sen öyle san. Ben gördüm diyorum abi. Anlamıyor musun? Herifin paçaları tutuşmuş vaziyetteydi. Yemiş o altı. Tövbe tövbe.
Biz o gün gördük ya o adamı. Ateş almaya gider gibiydi.
Hem de nasıl? Esrar almış gibiydi.
Ya nasıl zoruna gidiyor adamın biliyor musun? Asacaksın lan bunları.
Niye böyle karşılıyorsun beni?
Ne yapmalıydım peki?
Safiye.
Sen yapmadın değil mi? Bir şey söyle bana.
Safiye.
Bu korkunç bir şey İbrahim. Korkunç ve iğrenç.
Safiye, böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin?
Korkunç bir olay oluyor ve karakoldan gelen benim kocam. Ne düşünecektim?
Deli misin sen be? Deli misin? Yoldaydım. Yürüyordum. O küçük kızı gördüm. Önce pabuçlarını. Sonra... Sonra ayağını gördüm. Orada öylece yatıyordu. Korkunçtu. Bir şey yapmaya çalıştım. Yardım etmeye. Kimseler yoktu. Kimseler.
Sonra diğerleri geldi. Mahalleli.
Anlat.
Polis de beni götürdü. Ne yapsaydım yani Safiye? Ne yapsaydım? Geçmiş olsun Ahmet. Çok üzüldüm.
Sen, sen beni katil etmeye mi geldin buraya? Ha? Katil etmeye mi?
Ahmet, delirdin mi sen? Sen de mi benim yaptığımı...
Düşünmüyorum, biliyorum. Polis şimdilik bir şey bulamadı. Ama kesinleşsin, suçun ortaya çıksın. Seni sağa koyarsam bu dünya haram olsun bana. Yaktın beni, yaktın!
Ahmet.
Defol buradan. Çocuğum ecelle pençeleşiyor. Anası başucumda çöktü. Niye geliyorsun ha? Rezil adam niye? Defol. Defol! Yaşatmayacağım lan seni. Yaşatmayacağım.
İbrahim, az benimle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.